Selamlar, saygılar. Futbol Ofisi kanalına hoş geldiniz. Biliyorum biraz zor olacak benim için ama yeni bir kanalla sıfırdan inşa etmeye çalıştığım bu süreçte sizlerin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. En azından abone olarak, yayınlarımı izleyerek, beğeniler yaparak, yayın sonrasında kayıtlarımda oluşan yorumlar önemli olacak benim için. Sizlerle beraber yürütmeye çalıştığım bu süreçte canlı yayınlara geçebilmem için kısa sürede 1000 abone ve belli bir saate ulaşmam gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle şimdiden katkılarınız için ben çok teşekkürler ediyorum hepinize. Bugünkü yayınımızda öncelikle Çaykur Rizespor Samsunspor'a konuk oldu. Burada önemli olan, yani Samsunlu izleyicilerimizin daha önce çok sayıda olması sebebiyle bugün bir Samsunspor forması giyeyim dedim arkadaşlar. Hani hem onların desteğine tekrardan ihtiyacım var hem de yayını izleyen arkadaşlardan tarafsız yorumlar yapmaya çalışacağım. Çaykur Rizesporlular da yayınımıza katılarak destek verebilirler. Öncelikle bir ekran paylaşalım. Samsunspor nasıl bir kadroyla yer almış sahada ve Çaykur Rizespor'da keza nasıl bir kadroyla yer almış onları irdeleyelim. Kalede yine Okan Koçuk'la başladı hoca. Savunma dörtlüsünü bozmadı. Orta ikili tercih etti bu karşılaşmada. 4-2-3-1 gibi bir düzenle Ntcham'ın yokluğunda ve artı Coulibaly'nin uzun sürecek sakatlığından dolayı 4-2-3-1'e döndüğünü görüyoruz. Oyun sırasında da hani çözmekte biraz bazen zorlandım. Ama gerçekten de 4-2-3-1 dizilimiyle sahada yer alacak. Makambu, Celil Yüksel yan yana oynuyor. Onların önlerinde Holse, iki kenarda sağ tarafta Emre Kılınç, sol taraftaki yerini bozmadı Musaba'nın. Daha önceki yayınımda da belirttiğim gibi Musaba'yı yine sol tarafta konumlandırdı ve güzel de bir asist yaptı. Ligde Muandil Maci'yi kesebileceğini düşünerekten ben önceki yayınımda da, dilerseniz onu da takip edebilirsiniz maç önü yayınımda, Şerif Ndiaye'yi ben konumlandıracağını düşünüyordum. Hoca Muandil Maci'ye yine görev vererek beni biraz şaşırttı açıkçası. Burada yanılmış olduk. Artı formasyonda da beni yanılttı hoca. Ama formasyon veya oyuncu değişimlerinin çok problem olmadan ben Samsunspor'un aslında gerekli bulabileceği gol pozisyonlarını yakaladığını düşünüyorum. Emre Kılınç'la da keza özellikle önemli bir gol pozisyonu vardı. Holse çok şık bir gol attı bana göre. Yani Holse her gün performansının üstüne koyuyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani takım bütünlüğü var en azından Samsunspor'da. İki oyuncuyla hani bu bütünlüğün çok bozulmadığını ben net bir şekilde söyleyebilirim. Çaykur Rizespor'a öncelikle gelebilirsek bir de bugün yani son karşılaşmada 4-3-3 gibi bir dizilimle sahada yer aldı. Son paylaşımımda bahsetmiş olduğum Buljubasic, Papanikolaou ve Laçi orta sahasıyla yer aldı. Sol tarafta Augusto'yu, göbekte santrafor olarak Jureçka'yı kullandı. Sağ tarafta da Raisaki tekrardan ilk 11'e geri döndü. Muhtemelen orada önceki hafta bir sakatlığı falan vardı. Çünkü Raisaki'nin performansı iyi gidiyor. Bu maçta da golünü attı. Performansı üst seviyede devam ediyor. Problem yaşayabilecekleri stoper ikilisi Samet Akaydın ve Attila Mocsi yine aslında problemler yaşadılar, pozisyonlar verdiler. Bugün bir şansları bana göre Samsunspor'un yakaladığı fırsatları değerlendirememiş olması gibi görünüyor. Taha Şahin yine performansını üst seviyede tutuyor. Mükemmel bir sağ bek olduğunu düşünüyorum. Hani Çaykur Rizespor'un performansının yükselmediği bir noktada. Gerçi son iki hafta fena da performans sergilemedi. Özellikle hafta içi bir puan aldı. Bir önceki haftada galibiyetle ayrılmıştı sahadan. Hani iyi gittiği bir dönemde Fofona'nın eksikliği var tabii bir de kalede. Fofona'yı oynatamadılar bu maç. Yani Samsunspor'un daha hakim bir oyun. En azından hani puan kaybı biraz yakışmadı bu maça. Onu söyleyebilirim. Ben baş başında dediğim gibi bir tık Samsunspor'u önde görüyorum ve beraberlik ihtimali de yüksek demiştim. Ama Samsun'un alacağını düşünüyordum netice itibariyle. Bu gerçekleşmedi kendi adıma <laughs> söyleyecek olursam. İstatistiklere gelecek olursak arkadaşlar 2.45'lik bir gol beklentisiyle oynadı Samsunspor. Özellikle ilk yarıdaki performansı 1.89'luk, yani 2 gol atabilmesi gerekirken aslında bir gol atmış gibi bir durum oluşuyor. İki tane büyük şans yakalamış. Şut performansları iyi. Yani kaleci performansı biraz daha işte hani kadrolara baktığımızda da kaleci yedek kaleci olmasına rağmen en azından iyi bir performans göstermiş ve rakibin toplu oyununa, şutlarına engel olmuş gibi bir görüntü var. Genel itibariyle de pas sayısında yine toplu oynama olarak daha yüksek %55'e %45'lik bir Samsunspor olayı görüyoruz. Ya Samsun'da bir bozulma yok arkadaşlar. Hani çok da şey yapmayın. Emre Kılınç da sakatlıktan çıktı. Uzun süre forma şansı bulamadı. Ha biliyorum birçok Samsunspor taraftarı Emre Kılınç'ın performansını beğenmiyor. Sakatlıktan önce de beğenmiyordu. Ama biraz mecburiyetler var.
Bu mecburiyetlerde de yani Emre Kılınç'ın yerinde bilmiyorum kim oynardı. Hani Soner Gönül mü derdiniz? Bana çok da mantıklı tercihler gelmiyor gibi. Ben Holse'yi en fazla sağ tarafta oynatıp göbekte 3 tane daha sert yapabilirsin. Belki Yunus Emre'yi 6 numara oynatıp Makambu Celil yapabilirsin. O da mantıklı gelmiyor. Emre Kılınç'ı en kötü yine orta sahaya çekecektin. Veya Zeki Yavru'yu ortaya çekeceksin. Sağ beke Mendes'i koyacaksın. Ha, takımda Rice üstünlüğü var ya Rice'ın, hani takıma geçiyor. Adamın hani bir ağırlığı var. Bunu hissettiriyor. Bir beklenti şey olabilirdi. Dinlendirme anlamında kadroda bir takım değişiklikler yapabilirdi. Yani Şerif Ndiaye'yi belki bu maçta kullanabilirdi. Ben birkaç yorum gördüm sosyal medyada. Joao Mendes'le başlayabilirdi Zeki Yavru yerine. Logi Tomasson yine bence geçerli bir performans sergiledi. Logi Tomasson zaten Musaba önüne geldiğinden beri, ön alanında Musaba oynadığından beri bu ikilinin çok iyi anlaştığını görüyoruz. İlk golde de mesela Holse'nin attığı golde de Musaba'nın muazzam bir asisti var. Yani hani o bölge genelde sol tarafı çok aktif kullanıyor Samsunspor. Bunun artılarını yiyorlar ama sağ tarafta işte tam Koulibaly form tutuyor derken çok böyle içe geçmiş artık Samsun taraftarı içine sindirmiş, beğeniyorken yani bir sakatlık mesela orada Zeki Yavru şeyini, Zeki Yavru'yla Koulibaly olayını biraz sekteye uğrattı. Artı burada Ntcham'ın da tabii ki eksikliği çok önemli faktör yani. Ntcham'ın da olmayışı biraz ya kötü de oynamadı yani. Hani biraz etkiledi diyoruz ama belki de gol performansını etkiledi. Yani bitiricilik konusunda Samsunspor yoktu bugün. Onu söyleyebiliriz. Yoksa genel itibariyle Samsunspor'u beğendim ben hani. Bir sonraki hafta karşılaşmalarında mesela yine aynı oyunu sürdürecektir. Ha, sürprizler olabilir. Ama zor bir ligden geçiyoruz. Puan kayıplarının olduğu bir lig. Onu belirtmekte fayda var. Ufaktan da olsa bir Çaykur Rizespor'da değinmek istediğim nokta, yani hoca büyük ihtimal 4-3-3'ü artık benimsedi İlhan Palut. Yani iki haftadır ben, iki hafta demeyeyim de hafta içi oynanan karşılaşma ve bu karşılaşmada bu kadroyla dizildi. O da savunma stoper ikilisinin zafiyetlerini gördüğü için Papanikolaou'yu bunları biraz daha önünde konumlandırıp üçlü gibi bir dizilim. Hücum anında da 3-5-2'ye, yani 3-5-2-1 gibi evrilen bir sistem gerçekleştiriyor. Hani bunda biraz dirayet gösterip devam edebilmesi umudundayım. Sezon başında zaten Ali Sowe formsuzdu. Onu biraz kesti. Jureçka'ya forma şansı veriyor. Ha, onlar da verimlilik açısından tabii bu maçta çok iyi olmasalar da Samsun gibi önemli bir deplasman, önemli bir takım. Şu anda lig üzerinde değerlendirecek olursak en iyi topu oynayan kendi sahasında bir Göztepe, Samsunspor, Galatasaray. Bunları sayarsınız. Fenerbahçe son karşılaşmada Gaziantep karşılaşmasında güzel bir performans sergiledi. Belki onlar bir gelebilir. Trabzonspor'un Yani çok süper oynamamakla beraber bazı maçlarda puan zor kaybettiği görülen bir lig. İşte 2 puanları burada arayabilme durumun var. Mesela Beşiktaş mesela kaybetti. Bu bir avantajdı Samsunspor için. Orayı da geçip ilk 4, ilk 3 en azından Antep kaybetti diye düşünülebilip biraz daha yukarıya çıkma ihtimali olabileceğini ben ileriki haftalarda düşünüyorum Samsunspor'un. Samsunspor şu anda ligin 5. sırasında arkadaşlar. Beşiktaş'la aynı puanda. Yani bu bile biraz sıkıntı aslında. Çok iyi oynadığı bir dönem. Biraz fazla puan kaybetti gibi geliyor bana ama bunları tolere edebilecek bir ekibi var. Sezon ortasını en azından belli bir baremde çıkarabilirse, yani bu kadar daha puan daha az maç sayısıyla toplayabilirse 34 puan gibi ya da 30 puan yapabilirse bence bir ilk 3 şansı doğacaktır. Belki de tabii bu benim minimum söylediğim puan. Belki de daha yukarıları zorlayacaklardır. Şu anda Çaykur Rizespor'a gelince onlar da bir toparlanma arifesindeler. 10 maçta 10 puan, 1 puan ortalamasıyla oynuyorlar. Bu çok düşük aslında. Ligdeki konumunda bu önemli. Gösteriyor zaten. 12. sırada haftayı tamamlıyorlar. Alttaki takımlarla küme düşme hattıyla arasında 2 puan fark var. Ve İlhan Polat'ın çözmesi gereken çok fazla savunma olayı hakkında, ya bu kadar bekleri iyiyken bu stoper ve kale performanslarında bazen sıkıntı yaşamaları ilginç geliyor bana. Kaleciyi bugün ve ya bu maç özelinde kaleci ve stoperleri çok dışında tutuyorum ama yine pozisyonlar verdiler. Çok kolay gol yiyebiliyorlar. Eksi avarajdalar zaten. Yani beklentinin yüksek olduğu bir takım Çaykur Rizespor. Sahasında da taraftar kalabalığı olan, tribünü olan bir takım. Bu ilk 10 hafta bittikten sonra bu ligde yavaş yavaş bazı şeylerin oturduğunu düşünüyorum. Mesela bir Kocaeli performansı büyük ihtimal izleyeceğiz. İyi olacaklarını düşünüyorum. Bir Kayseri belki toparlamayabilir. Rizespor buralara gelebilir. Konya Gençler Birliği'ni zor da olsa yendi. Ben çekişmeli bir lig olacak. Önemli olan burada işte kendi sahanda puan kaybetmemen bence. İç sahadaki çünkü Samsunspor'un puan durumuna baktığımızda arkadaşlar 6 maçta 9 puan gibi bir olayı var yani 18 puanın yarısını kaybetmiş. Bu önemli bence. Biraz üst sıralara güreşmek istiyorsa biraz daha iç sahada ağırlığını eksikler de olsa koyabilmesi lazım. Ama şanssızlıklar da vardı işte. Bir şey de diyemiyorum, açık konuşayım. Yani ben hoca ile ilgili bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum maçta. Onu baştan tekrardan söyleyeyim ben. Deplasman performansına gelince, deplasman performansında mesela 4 maçta 8 puan daha içe sinebilir bir durum.
Daha fazla iç saha maçı oynamış ve bayağı puan kaybetmiş aslında Samsunspor. Beşiktaş'ın bu kadar kötü olduğu bir dönemde yani arayı açabilmesi gerekirdi gibi duruyor. Hatta Antep'in de üstünde olabilmesi gerekiyordu. Ev sahibi olarak Rizespor'da 5 maçta 4 puan almış. Bu maç özelinde deplasman performansında aldığı 1 puanla Rizespor'da 5 maçta 6 puan ata, yani ne ağlatıyor ne güldürüyor gibi bir durum var Çaykur Rizespor'da. Bunu toparlamaları lazım. Bilmiyorum nasıl yaparlar. Ama Samsunspor özeline gelecek olursak gelecek haftaki karşılaşmaları önemli olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Ekranı bir düzelteyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Samsunspor gelecek hafta kimle oynuyor? Öncelikle ona bakalım. Konyaspor deplasmanı arkadaşlar. Yani Konya bu ligin iyi takımlarından gibi görünüyor ama çok da kolay puan kaybetti. Onlar için de aynı şeyleri söyleyebilirim aslında. İç saha performansına gelince Konya'nın aslında büyük bir hayal kırıklığı da yatıyor burada. Onların da 2 galibiyet, 3 mağlubiyetlik bir durumları var arkadaşlar. Samsunspor dediğim gibi deplasmanda çok da kötü olmayan bir performansı var. Ben Samsunspor'un ne olursa olsun bu maçta bir nebze önde olacağını düşünüyorum. Açık konuşmam gerekirse. Ntcham'ın durumundan tam haberdar değilim. Kasım ortası, Kasım başı gibi iyileşebilir gibi bir durum var. Ondan tam emin değilim. Yani onun dönüşü aslında Koulibaly'den önce onun bir dönüşü ve takımı rahatlatacaktır ben. O düşüncedeyim. Dilerim ki bu görüşüm olur. Çaykur Rizespor'da da performansını artık galibiyetle taçlandırılması lazım. Bunları değerlendiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ilk yayınlarım bunlar kayıt olarak olacak arkadaşlar. Belli bir abone sayısına ulaşmam lazım. Beğenileriniz, yorumlarınız beni daha çok kişinin önüne atacaktır. Daha çok yorum alacağım, beğeni alacağım, daha çok izleneceğim. Hani bir an önce ben aslında canlı yayınlara geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben çünkü buna alıştım. Kayıt performanslarımın çok iyi de olmayabileceğini <laughs> düşünüyorum açıkçası. Hani bilmiyorum, Samsun, Çaykur Rizespor mümkün olduğunca tarafsız yayınlar yapmaya çalışıyorum ama Offside Yorumlar kanalında biliyorsunuz son Göztepe karşılaşmasında biraz fevri çıkışlarımız oldu. Ondan sonra da zaten bağlar koptu biliyorsunuz. Onun için hani yeniden sıfırdan bir iş yapmaya çalışacağım. Hak yerde kalmasın diyorsanız, çünkü herhangi bir şekilde Offside Yorumlar sayfasında canlı yayın açabilme durumum yok şu anda benim. Elimden alındı bazı şanslarım. Onun için destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Yardımlarınızı diliyorum. Bütün kulüplerimden ben Göztepe'sinin de yayınını yapıyorum. Antep'in de yayınını yapıyorum. Konya'nın da yayınını yapıyorum. Herkesten ben destek istiyorum arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Lütfen bunu kayda alın. Yani kale alın beni ve destek edin.
Şimdiden herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Yeni yayın kanalımız Futbol Ofisi'nde mutlu saatler geçirmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.